Ya sana insanların sen daha hiçbir şey kanıtlamadan önce bile sana saygı duymaya başladığını söylesem? Bunun nedeni daha zeki olman değil, daha gür sesli olman da değil. Asıl mesele doğru psikolojik anahtarları tetiklemen. Çoğu insan saygının zamanla kazanıldığını sanır. Bu doğru değil. Saygı anında hissedilir. Ve bugün insanların çoğu zaman farkında olmadan kullandığı, anında saygı yaratan manipülasyon sırlarını anlatacağım. Önce şunu netleştirelim. İnsanlar iyiliğe, zekaya ya da emeğe saygı duymaz. Onlar pozisyona saygı duyar. İnsan beyni bulunduğu ortamda herkesi sürekli sıralar. Üstümde, benimle aynı seviyede, altımda. En korkutucu kısmı ne biliyor musun? Bu karar birkaç saniye içinde verilir. Ama benimle kal. Çünkü bu sıralamanın nasıl çalıştığını öğrendiğinde sistemi istediğin an ele geçirebilirsin. Birinci sır: kontrollü, tahmin edilemezlik. Tahmin edilebilir insanlar güven verir ama çabuk unutulur. Saygı gören insanlar kalıpları bozar. Mesela bir toplantıda herkes aynı fikirdeyken sakin bir şekilde şunu söylersin: "Ben böyle görmüyorum." Ne saldırı var, ne açıklama. Ardından sessizlik gelir. İşte o duraklama güçtür. İnsanların beyni senin konumunu yeniden hesaplar. Kafa karışıklığı dikkati doğurur. Dikkat de saygıyı. Başka bir örnek vereyim. Eğer sen her mesaja anında cevap veriyorsan bunu bırak. Bekle. Her zaman müsaitsen seçici şekilde müsait ol. Biri senden bir iyilik istediğinde hemen evet ya da hayır deme. Bir düşüneyim de. Bu belirsizlik değerini anında yükseltir. İnsanlar öngöremediklerinin peşinden gider ve peşinden gittiklerine saygı duyarlar. İkinci sır, duygusal tepkisizlik. Saygıyı en hızlı kaybetmenin yolu duygularını dışarı sızdırmaktır. Savunmaya geçmek, fazla açıklamak, hızlı tepki vermek. Mesela biri seni herkesin içinde eleştirdi. Tartışmak yerine durursun, sonra sadece "not aldım" dersin ve yoluna devam edersin. Bu sakin dengesizlik insanları huzursuz eder. Çünkü duygusal kontrol güç göstergesidir. Güç de otomatik olarak saygı getirir. Gerçek hayatta bunun nasıl çalıştığını izle. Biri sana hakaret eder ve tepki bekler. Sen hiçbir şey vermezsin. Ne öfke, ne savunma, ne gülümseme. Sadece nötrlük. Karşı tarafın beyninde bir sürtünme olur. Seni nereye koyacağını bilemez. İnsanlar duygusal tepkini tahmin edemediğinde seni otomatik olarak daha yüksek bir statüye yerleştirir. Bu bir manipülasyondur ve fazlasıyla etkilidir.
Üçüncü sır, onayı kıt tutmak. Onayı bol dağıtan insanlar daha az değer görür. Onayı tutanlar ise daha çok saygı görür. Mesela biri sana uzun bir hikaye anlatır ve onay bekler. Sen övmek yerine sadece ilginç dersin ve susarsın. Ne coşku ne yargı. Bu küçük geri çekilme onların senin tepkini aramasına neden olur. Ve onayı arayan taraf gücü zaten kaybetmiştir. Bunu bir kez dene. Biri sana ne düşünüyorsun diye sorduğunda hemen cevap verme. Bir saniye bak. Sonra yavaşça konuş. Bu gecikme şunu anlatır. Senin fikrin otomatik değildir, hak edilmesi gerekir. İnsanlar senin cevabını kazanmak hissettiklerinde farkında olmadan seni yukarı taşırlar. Bir sonraki sır bu etkiyi kalıcı hale getirir. Dördüncü sır, sessizliği sahiplenmek. Doğru kullanıldığında sessizlik baskındır. Çoğu insan boşlukları doldurmak için acele eder. Çünkü sessizlik reddedilme gibi hissettirir. Mesela biri seni herkesin içinde eleştirdi. Tartışmak yerine durursun, sonra sadece not aldım dersin ve yoluna devam edersin. Bu sakin dengesizlik insanları huzursuz eder. Çünkü duygusal kontrol güç göstergesidir. Güç de otomatik olarak saygı getirir. Gerçek hayatta bunun nasıl çalıştığını izle. Biri sana hakaret eder ve tepki bekler. Sen hiçbir şey vermezsin. Ne öfke, ne savunma, ne gülümseme. Sadece nötrlük. Karşı tarafın beyninde bir sürtünme olur. Seni nereye koyacağını bilemez. İnsanlar duygusal tepkini tahmin edemediğinde seni otomatik olarak daha yüksek bir statüye yerleştirir. Bu bir manipülasyondur ve fazlasıyla etkilidir. Beşinci ve en güçlüsü, gidebilmeye hazır olmak. Bir duruma en az ihtiyacı olan kişi o durumu kontrol eder. Mesela biri sana hakaret etti. Tartışmazsın, açıklamazsın, sadece iletişimi kesersin. Tamam dersin ve gidersin, sakin bir şekilde. Bu hareket insanları korkutur. Çünkü bütün kozlarını bir anda yok eder. Duygusuzca uzaklaştığında karşı tarafın beyni panikler. Direnç bekliyorlardı, uyum bekliyorlardı, pazarlık bekliyorlardı. Ama onun yerine yoklukla karşılaşırlar. Yokluk, reddiyeyi yeniden değerlendirmeyi zorlar. Bir anda kontrol edemedikleri verilen sen olursun. Ve kontrol edilemeyen şeyler otomatik olarak saygı görür. Artık deseni görmen lazım. Tahmin edilemezlik dikkati çeker. Duygusal kontrol güç sinyali verir. Onayı kıt tutmak hiyerarşi yaratır. Sessizlik gücü kaydırır. Ve gerektiğinde gidebilmek her şeyi yerine kilitler. Her biri tek başına işe yarar ama birlikte kullanıldığında insanların sana davranış biçimini tamamen değiştirir. Bunları dikkatli kullan. Bunlar nazik teknikler değiller. Bunlar sosyal kaldıraç araçlarıdır. Çoğu insan bunları içgüdüsel olarak kullanır ama ne yaptığını bilmez. Sen artık biliyorsun. Bu da şu anlama gelir, ne zaman kullanacağını ve ne zaman kullanmayacağını sen karar verirsin.
Çevreyi kontrol ettiğin an etkileşimi de kontrol edersin. Bu sırları kullanmaya başladığında saygı peşinden koştuğun bir şey olmaz. Seni her ortamı takip eder. Konuşmalar değişir. İnsanlar sana meydan okumadan önce duraklar. Ve eğer bu anlatılanlar gözünü açtıysa bir sonraki video aklını tamamen karıştıracak. Çünkü konuşmadan önce bile insanları uyum sağlamaya ıtlan bir psikolojik anahtarı açıklayacağım.